iki bin yirmi altının ikinci çeyrek sonuna kadar doların getirisini ikiye katlayabilecek dört tane şirketimiz var. Bunları birlikte analiz edeceğiz. Öncelikle bilmeliyiz ki bazı yükselişlerde artık hisselerimiz kaçmış oluyor. Örneğin bugün Turkcell'de yeni bir kademe atmak, Oyak Çimento'da yeni bir alım yapmak ne yazık ki mümkün olmuyor. O yüzden ucuz olan şirketleri onlar ucuzken büyük ölçüde yakalamalıyız. Bu bağlamda karşımıza çıkan dört şirkette ilk sırada Ülker'i görüyoruz. İkinci sırada Türk Hava Yolları'nı görüyoruz. Üçüncü sırada Taten'i görüyoruz ve son sırada Vesbe Arçelik ikilisini görüyoruz. Vesbe Arçelik ikilisinin Avro bölgesinin büyüyememesiyle, Avro bölgesine yaptığı satış hacimlerinin düşmesiyle bu fiyatlarda olduğunu bilmeliyiz. O yüzden Vesbe ve Arçelik ikisinin yükselişi için mutlaka konjektür incelemeyi ve Avro bölgesinin faizleri indirme sürecini takip etmeyi unutmamalıyız. Bu dörtlü önümüzdeki iki çeyrekte doları ikiye katlayacak dört şirkettir diyebiliriz. Sizin favori şirketiniz hangisi? Yorumlarda nedeniyle belirtmeyi unutmayın.